Merhabalar, bugün size jinekolojik muayenenin öneminden bahsedeceğim. Seksüel önemde aktif her kadın 65 hatta daha sonraki döneme kadar belli dönemlerde ve risk faktörlerine göre jinekolojik muayene kesin tabi tutulmalıdır ve jinekologlarını görmelidir. Başka videolarımda pap smear aralıklarını anlattım ama kabaca yılda veya 3 yılda bir, bazı durumlarda da 5 yılda bir olmak şartıyla bu hastaların muayenesi bizler için çok önemli. Muayenelerimizde neler yapıyoruz? Dijital muayene dediğimiz kadın doğum muayenesiyle serviksi, rahim ağzını hissetmek, uterusa bakmak, vajinada herhangi bir kitle var mı, tüp ve yumurtalıklarda elimize gelen bir şey var mı? Ve tabii ki olmazsa olmaz jinekolojik muayenenin bir parçası ultrasonografi. Ultrasonografi ile miyomların taranması, poliplerin bakılması, overden kaynaklanan herhangi bir kist veya kitle var mı veya bir çikolata kisti var mı? Bunların değerlendirilmesi, özellikle adetlerine problemli görenler, ağrılı görenler ve bazı düzensiz adet gören kadınlarda önemli. Enfeksiyon taraması çok önemli. Enfeksiyon taraması deyince hastalarımıza bakteriyel vajinozisin taranması, trikomonasın taranması ve kandidanın taranması özellikle belli yaş gruplarında şikayeti olsa da olmasa da hastalarda önemli. HPV taramasından bahsetmiştim ama HPV taramasının yanında hastaları özellikle klamidyanın dışında sorgulamak, herpes ve diğer seksüel geçişli hastalıklar açısından da o gözle bakmak ve gerekli tetkikleri yapmak hastalığın ileriki sağlığını iyileştirmek amacıyla ve partnerlerine bulaşı engellemek amacıyla da çok çok önemli. Zira bu testler gebe kalındıktan sonra da seri olarak yapılmalı ve bebek sağlığı açısından azami dikkat edilmelidir. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni gelen videolar hakkında anında haberdar olun.